Merhaba arkadaşlar, Dream tam TV kanalından herkese selamlar. Call of Duty Ghost oyunu ile tekrardan karşınızdayız. Ee, son bölümde babamızı kaybetmiştik, Riley yaralanmıştı ama e, bir şekilde <gülüyor> olduğumuz <gülüyor> yerden kaçmayı da başarmıştık, eve geri dönüş yapmıştık. Bakalım bu bölümde bize ne görev verilecek, neler yapacağız? hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Babamızın intikamını alacağız tabii ki. Belki bu bölüm değil ama birkaç bölüm sonra mutlaka hem Rock'dan hem de Federasyon'dan intikamımızı alacağız. This Hadi bakalım. On the this is Phantom 2 on final approach. Copy Phantom 2-2, you are cleared for landing. Deck is prepped. Mayor, we gotta go after him. I want Rourke. Negative, Hesh. The Federation satellites are moving into position. If they go live, the feds can strike targets anywhere on the globe. So what's the plan? We risk everything we have left, including our last carrier. And we take it straight into the heart of Federation territory. We hit him on the ground and we hit him in the sky. It's all or nothing. Tidemag, please report to the flight deck. When the assault starts, we You're not I'll be in Elias's seat, coordinating your resources. Sen gelmiyor musun? Babamızın yerine geçiyorsun. You saw the same potential in both of you. Okay. E bize yardım edeceksin <laughs> oldan. Tamam. Bu Babamızın maskesi mi? Hadi be. E tabi. Riley'nin de görevi burada noktalandı. Üç gün sonrası. Babamızın maskesiyle takıyoruz. Ve başlıyoruz. Görevimizin adı, bölümümüzün adı ya hep ya hiç. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Bunlar düşman uçağı mı? Aynen. Başkın başlanındır oğlum hadi bakalım. Hayır yalnız ne taraftan gideceğimi bilmiyorum iyi mi? <gülüyor> <gülüyor> lan ölsene lan mermi bitti lanet olsun. Ya şunu alayım onu beğenmedim. Zulu düşman uçakları, şey düşman helikopterleri pardon düşman uçağı ne lan? Hala destek birliği getirmeye devam ediyorlar. şuradan kapıyı bir çıkartırsam. Ya o bombayı nasıl atıyorsun oğlan öyle lan? Lan lan bizden o.

Gemiye çıkmasına izin vermemeliyiz. <gülüyor> <gülüyor> Bir şekilde bunlara izin vermemeliyiz. Evet bir Hava desteği geliyor Oğlum şu birazcık şey dönsün Tamam. Zot tamam. Abi çok sallanıyor ya. Nişan alamıyorum. Tamamdır. Wow. Ulan. Lan. Yürü. Hop. Geldim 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 gelemedim Geliyorum geliyorum Evet şu Kanka bir dakika Sana zahmet ha O. Ya şunu doğru dürüstle oynatamıyorum ya. Takıldı mı bu? Ne oldu? Anasını satıyor. Evet, şu bir devi bir indirmemiz lazım. Oh. Şu devi bir şekilde indirmemiz lazım. Geliyor yine. Hadi, hadi! Tamamdır. Altı kava değiştiği sağlayamazlar. Eş arkamdayım geliyorum haydi. Hop. Lan. Oğlum geliyorum dur bir dakika o kadar kolay mı? Lan lan lan. Geliyorum geliyorum Hop üstümden gitti 20 15 10 Geldim geldim lanet olsun gelemedim Geldim geldim ver elini Hadi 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 Şuradan uzaklaşalım So, the same time. Assault teams launched headed for the Federation space station. Their mission is to breach the station and take control of its orbital weapons. To make their approach possible, we have to destroy the space station's early warning array on the ground. Hush, you lead a team to seize control of their command center and launch a missile at their ground array. what could be in the area, but this takes priority.

onu takarak oynuyoruz. Ee, şimdi savaş için çok önemli bir kilit görevimiz var. Bunu başarılı bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Eğer yaparsak e, güzel bir şekilde sona doğru yaklaşacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim arkadaşlar. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.